Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Kızıl Goncalar analiziyle karşınızdayım. Kızıl Goncalar dizisi biliyorsun Özgünamal ve Özcan Deniz'in başrollerini paylaştığı efsane bir dizi olma yolunda ilerliyor. Sizler de Kızıl Goncalar dizisini severek takip ediyorsanız videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Naim ve Levent arasında önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Biliyorsunuz Meryem'e şiddet uygulamaya başlayan Naim, bakalım bunu Levent öğrendiği zaman adeta çılgına dönecek. Çünkü Levent'in yüzüne, Meryem'in başına bunlar geldi. Levent ise arkadaşlar artık masaya yumruğunu koyacağını düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Mürşit Efendi Naim ile Meryem'i boşayacak mı? Detaylar gelir gelmez de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Çünkü arkadaşlar Meryem ve Naim'i boşayacak tek kişi bence Mürşit olduğunu düşünüyorum. Çünkü hiçbir şekilde Naim Meryem'i boşayacağını ben açıkçası düşünmüyorum. Meryem de kendisini bu topun altına gireceğini de hiç düşünmüyorum. Dediğim gibi Mürşit Efendi de ipler diyebiliriz. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Mürşit Efendi ne karar verecek, hep birlikte göreceğiz. Sizler Naim'den bir an önce Meryem kurtulsun istiyorsanız videoyu beğenin, sayımızı gösterelim. Bir sonraki Kızıl Goncalar videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.